Sen nasılsın? İşte burada çoluğu var. Öyle deyince bıraktı gitti.
Ya herkesin gönlünde bir aslan yatar. Kimse kimseye karışamaz.
Tabii. Ya tabii doğru diyorsun başkanım. Allah ben sana gönlüm yatmış, sana atacağım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah Allah. Etrafımda da hiç yoksa yüz kişi var. Eşim, dostum, çoluğum, çocuğum. yüz tane oy benden. Yok yok sağ ol. Allah razı olsun.
Çok sağ ol. Her işi yapar namusuyla. Biz ondan yanayız.
Ya
Sizleri destekliyoruz. İnşallah. E, evet.
bana diyor ki sen çöpten topluyorsun A K P'ye oy. Dedim o benim sorunum dedim ya. Elini yıkarsın dedim, kiri gider. Hırsızlık yapmıyorum, dolandırıcılık yapmıyorum dedim.
Doğru. Şimdi tabii seçimler iki gün kaldı. Abimizle buluştuk sağ olsun. Ee, biz onu ekranlarda çok sevdik.
Allah razı olsun.
İnşallah seçimden sonra da kendisini makamda ağırlayacağım. O bizim abimiz artık. Seçimin bir sembolü oldu. Burada e, insanların e, yaptığı işlerle alay edenleri kınıyorum. Burada abimiz namusuyla çalışıyor. Zaten bizlere hiçbir zaman seçim kampanyamızda bizim ve bizim destekçilerimize hırlı, hırsız, ahlaksız diyemediler. Hep böyle iftiralar attılar. Biz inşallah ayaktayız. E, hemşerilerimiz, abilerimiz yanımızda. İnşallah bu seçimi alacağız. Yani atmosfer bence çok iyi. Cumhur İttifakı tarihi yazıyor Eskişehir'de. Çok iyi bir teveccüh var. Biz inşallah e, buradan e, bizi destekleyenlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Tabii seçimlerle ilgili artık her şey söylendi. Bütün taraflar vaatlerini verdi. Bundan sonra inşallah hemşerilerimizin e, ne teveccüh edecekler o doğrultuda onlara saygılıyız.
Vallahi ben bu insanları tanımıyorum ama iyi bir insana benzediği için bunlara oy vermeye karar verdim. Etrafımdakilere de bunlara yardımcı olmasını istiyorum. Vallahi devletimiz imkanı varsa o, o gibi insanları tutuklamasını yahut yasaklamasını istiyorum. Bu doğru değil. Aşağılıyor ya, ben hırsızlık yapmıyorum, dolandırıcılık yapmıyorum. Elimin hakkıyla, anamın hakkıyla paramı kazanıyorum. Ama çöpten toplarım, ama şeyden toplarım. Hırsızlık yapmıyorum kardeşim ben. Elimi yıkarım akşamleyin, bir şeyim kalmaz.
Zaten bize bunlar hırsız hursuz diyemiyor. Başka iftiralar atıyorlar.
Hmm işte.
Hırsız diyemez, uğursuz diyemez, vatanını satar diyemez.
Ne, doğru diyorum başkanım.
Terör örgütleriyle işbirliği yapar diyemez. Ancak iftira atarlar.
Abi merhaba. Yerel seçimde kime oy vermeyi düşünüyor?
Partiye düşünüyor.
AK Parti'yi düşünüyor.
Evet.
Abi çöp toplama ama.
Olsun.
Nebi Hatipoğlu'na mı vereceğim?
Evet.
E niye abi? Hem çöp toplayıp hem AK Parti'ye oy veriyor.
Zarar, o insanlara zarar gelmez.
Zararsız mı diyor?
Zarar, zarar gelmez.
Bulabiliyor mu çöpten bir şeyler çıkıyor mu?
Buluyorum, buluyorum, buluyorum. Elim ayağım tutuyor. Sağ ol oğlum.
Sen
Evet.